Nasıl yani?
Öyle işte bıraktılar. Adam gözümün önünde kocamı kurşunladı. Bir de içeride pis pis sırıtıyor suratıma. Deli olacağım ya.
Baksanıza çocuklar. Ne kadar nazik bir komiser. Benden özür dilemeye gelmiş. Değerli vaktimi çaldığı için.
Burada çöpler gece toplanır. Adliyenin kapısını boşalt.
Güzel racon. Keşke biraz da oğluna öğretseydin. Eskiler ortağının kanını yerde bırakana ne derlerdi biliyor musun? Sizin evin çorbası. Benim gibi temiz iş adamlarının verdiği vergiler sayesinde pişiyor. Sokaklar suçlu dolu. İşine bak memur bey, işine.
Bana bak. Kendine mukayyet ol. Bunun bu halleri hayra alamet değil. Peki nasıl çıktı içeri?
Aleyhine tek bir delil bile işletemedik. İğne deliği kadar boşluk bırakmamışlar yapıyı kurarken.
Nasıl çıktı peki?
Ya bunun çapında bir adamın yapacağı iş değil bu. Belli ki birinin işine yarıyor. Ama o işine yaradığı adam da bak ben sana söyleyeyim. Hukuku ve ceza sistemini gerçekten çok iyi biliyor.
Burası değil mi kesin bilgi?
İçerideymiş. Ne yapıyoruz?
Kaybol Meto, kaybol.
Nasıl? Tek mi gireceksin?
Siz ikiniz içeride kalın. Siz ikiniz kapıda. Sen mutfaktaki asansörün orada. Geri kalan benimle gelsin.
Hadi abi acele et. Nerede kaldın?
Çıkın.
Şu anda suç işliyorsun. Bana bir şey olursa yedi sülalen ölür. Tamam. Sakin ol. Konuşabiliriz. Sakin ol lütfen. Bir delilik yapma.
Nerede o arkasına saklandıkların?
Sakın yapma. Sakin ol. Sakin. Konuşabiliriz.
Eğer konuşmuyorsan o çeneye ihtiyacın yok senin, değil mi? Eğer o çenenin yerinde kalmasını istiyorsan bana kayda değer bir şey söyle şimdi.
Ben bir şey bilmiyorum ki zaten. Çok yukarılarda birisi. Hiç kimse onun adını bilmez zaten. Hem ben kimim ki? Ben kimim?
Sen kimsin biliyor musun? Benim yanımdakine el uzatacak kadar beyinsiz birisin.
Mert Barca. Gelen fotoğraflara bak. Az sonra bir arama daha alacaksın.
Abi Allah gönderdi seni. Allah aşkına çıkalım şuradan hadi. Efendim?
İn o taksiden.
Ne diyorsun sen be?
Hemen o taksiden in Nilüfer.
Sen beni takip mi ediyorsun?
Tehlikedesin diyorum, in o taksiden.
Nasıl?
İndir diyeceksin, ineceksin. Gerisi bende, korkma.
Abi beni indirir misin? Bu nasıl iş ya? İndirdi gerçekten.
Taksi gidene kadar bekle şimdi.
Gitti.
Hemen kalabalık bir yere git ve bana konum at, geliyorum.
Tamam.
Dinliyorum efendim.
Otel otoparkının kameraları on beş dakika devre dışı. Bir an önce in, seni bir araç alacak, patronla görüşeceksin.
Patronla mı görüşeceğim? Ben, ben yanlış bir şey yapmadım ki.
Dediğimi yap.
Bakın. Patronun yüzünü gören ölür. Bunu çok iyi biliyorum. Lütfen. Ben yanlış bir şey yapmadım.
Hocam iki dakika kaldı. Alıyorum sizi.
Peki, teşekkürler. Çok güzel makyaj yapmışsınız. Bizim halkımız güzel görünce yalnız gözünü açar, kulağını kapar. Sonra lafımızı falan dinlemezler. Geliyorum. Sağ olun, teşekkürler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.